MHP lideri Bahçeli uzun süren suskunluğunu bozdu. Gülen cemaatine yakınlığıyla bilinen Koza İpek grubuna yapılan baskın da vardı gündeminde. Seçim güvenliği olmadan yapılacak erken seçimde. Medyaya baskın konusunda herkes aklını başına alsın dedi. Bürokrasiye sert sözlerle yüklendi. Koalisyona engel olmakla suçlanan Bahçeli neden hayır dediğini ise bakın hangi slogan cümleyle açıkladı.
Hayırcı olarak nitelendiriyorsa Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir hayır var demektir.
7 Haziran sonrası hükümet için her modele hayır demekle eleştirildi. Yanıt verdi bir kez daha. Yine şartlarını hatırlattı Bahçeli.
Dört şartın yerine getirilmesi halinde koalisyona taşın altına elini değil gövdesini koymayı düşünüyor.
İstanbul'da konuştu. Erken seçimi neden istemediğini de açıkladı.
Milliyetçi Hareket Partisi erken seçime hayır diyor. Güvenliğin nasıl sağlanacağına dair herhangi bir tedbiri görmediği için.
Eğer seçim ertelenmezse 1 Kasım için meydanlara da inecek Bahçeli. Yeniden bizimle yürü Türkiye diyecek. MHP lideri terör örgütü olduğu gerekçesiyle Gülen cemaatine maddi destekle suçlanan Koza İpek grubuna yapılan baskınlara da sert çıktı.
Eğer bir gün devlet yönetiminde söz sahibi olduğumuz vakit hepsinin hesabını soracağımızı da İstanbul'dan ilan ediyor.
Basına baskı değil zulüm yapılıyor dedi. İktidara yakın medyaya da seslendi.
Havuzun dışındakilere yapılan eziyet bir gün havuzun içerisinde devletin kudreti ve adaletiyle boğulup gitmesinler. Onlar da akıllarını başlarına alsınlar.